Hanımlar.
Ay! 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 Ay ısırır mı?
Ee, deper.
Defne be. Deyip herhalde.
Hayrola ne bağırıp durmuş?
Ay arı soktu bunu.
Arı soktu beni.
Arı mı soktu? Hemen işemek lazım.
Ne diyor bu be?
Manyak herhalde.
E, arı sokması tehlikelidir. Hemen işemezsen Allah muhafaza ölebilir.
Hii, ay Allah'ım korusun.
Güneş. Şey, nereye?
Arı nereye soktuysa oraya.
Hayatta olmaz.
Siz bilirsiniz. Hadi bana eyvallah. Siz de Allah rahmet eylesin.
Ay.
Ay! Güneş gidiyor.
Ay gidiyor. Ay ölürsün falan diyor.
Bir dakika.
Evet.
Şey, ay, şey, acaba nasıl olacak o? Kim yapacak?
Vallahi kaynananız seviyormuş. Sevabına ben işerim. Çok da çişim var.
Ne diyorsun?
Yaptır bence.
Diyorsun.
Ay ölüm falan diyor, Allah korusun.
Peki.
Tamam mı hanımlar? Hazır mısınız?
Ha okey. Ay.
Ay.
Bana bak, ben böyle yakın oturdum. Sıçramasın bana be.
Ay.
Ha?
Ay bu anı hayatımdan delete etmek istiyorum.
Bakın hanımlar tam nokta atışı yaptı.
Yani.
Ay iğrenç.
Ötesi. Ay. Canım aşkım.
Bitti mi?
Ay bitmedi. Kaç gündür tutuyor be.
Çok işedim ben.
Allah'ım yarabbim.
Güneş.
Ay aşkım.
Hadi geçmiş olsun.
Biz eşek arılarının saldırısına uğradık. Beni bir arı soktu. Ondan sonra bir köylü bey benim üstüme tuvaletini yaptı. Ya Survivor olduk.
Büyük geçmiş olsun.